Peygamberimizin evlilikleri. Peygamberimizin birçok hanımla evlenmesine ve bunlarla ilgili anlatılan çeşitli hikayelere gelince, Kur'an'da Peygamberimizin hiçbir hanımının ismi geçmez. Peygamberin dokuz yaşında bir kızla evlendiği de Kur'an'da değil, uydurmalarla dolu hadislerde geçer. Bu konudaki hadisler kendi içlerinde de çelişkilidir. Peygamberimizin hanımlarıyla ilgili anlatılanların yüzde doksan dokuzu hadis kaynaklıdır. Yani bu hikayeler güvenilir değildir. Peygamberimizin uygunsuz bir şey yapmayacağı apaçık ortadadır. Kur'an'da Peygamberimiz için bundan sonra güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de evlenmen sana helal olmaz. Ahzab suresi elli ikinci ayet diye yasak getiren ayet bulunmaktadır. Bu ayet inmeden önce diğer inananlar için helal olan her şey peygamber için de helaldi. Bu ayetle diğer insanlara getirilmeyen bir kısıtlama peygambere getirilmiştir. Ahzab suresi yirmi sekizinci ayette ise peygamberin bir hanımı şayet ondan boşanmak isterse boşanmanın maddi bedelini karşılayıp boşaması söylenir. Yani diğer hanımlar gibi peygamberin hanımları da kendi gönül rızalarıyla evlenmişlerdir ve istedikleri an nafaka alıp boşanabilmektedirler. Kendi döneminin şartları kendi kısmeti ölçüsünde Kur'an'a ters düşmeden peygamber de evlilik yapabilir ve yapmıştır. Bizi alakadar eden her bilgi Kur'an'da mevcuttur. Bunun dışındakilerle din adına uğraşmak abesle iştigaldir. Peygamberimizin elçi sıfatıyla bize getirdiği Kur'an dinimizi oluşturur. Uydurma hadislerin de karıştığı kesin olan Peygamberimizin özel hayatı ise ancak o dönemde ve o dönemin şartlarında yaşayarak değerlendirilebilir. Peygamberimiz Kur'an'ın serbest bıraktığı konularda kendi kültürü, içinde bulunduğu dönem ve şartlara göre, yani tarihsel olan, insanlara evrensel örnekler sunmayan tercihler yapmıştır. Peygamberimizin yaşadığı hayatın Kur'an dışı detaylarını sünnet başlığıyla sunmuş olanlar, sünnetin dinin evrensel bir bölümü gibi algılanmasına sebep oldular. Bu yaklaşımsa döneme ve şartlara bağlı tarihsel olguların algılanamamasına yol açtı. Bu algılama bozukluğuysa Peygamberimizin evlilikleri gibi konuların hatalı bir bakış açısıyla değerlendirilmesine sebep oldu. Günümüzde hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğu belli olmayan hadislerle, Peygamberin özel hayatı hakkında tartışmaya imkan yoktur ve tarihsel olan bu alanı tartışmamıza gerek de yoktur. Hadis uydurmacılığının ve evrensel sünnet anlayışının bıraktığı kötü miraslardan biri de bu gereksiz tartışmadır. Kur'an'a dönüş, diğer hastalıkları tedavi ettiği gibi bu yarayı da kapatacaktır.